Roblox'umu geri ver ver ver. Roblox'umu geri ver ver ver.
Nasılsınız? Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden Messi'nin videosuna devam edeceğiz. Arkadaşlar sizlerden 30 like istemiştim diğer şeyinde Messi'yi devam etmeniz için. 21 like geldi. Yine iyi. Beklediğimden az kaldı. Üzdünüz beni ama olsun. 21 like geldi. Olsun. 30 like'e o zaman bu videoyu da 30 like yapalım arkadaşlar. Sizler için. Yani bizler için, sizler için, hepimiz için 30 like yapalım. Basın chat yorumlara, yan hesabınızdan mı olur? Her annenizin babanızın nerede bulduysanız like'a basın gitsin. Evet arkadaşlar, o zaman hemen Messi'nin videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçtik. Messi'nin 3. bölümü. Bakalım final olacak mı? Kaç dakika daha var? O daha var ya. Final olmaz. 4. bölüm var arkadaşlar. Eğer buna 30.000 like gelir, 30.000 nereden çıktı? 30 like gelirse 4. like'a, 4. bölüme devam edeceğiz arkadaşlar. O zaman Messi izleyelim. Hiç vakit kaybetmeden izleyelim.
The airwaves, analyzing the potential implications of Messi's departure.
Evet, ses ayarını yaptık. Aga be, yaşlanmış, sakalları çıkmış. Leon White ne diyor anlamadım. <laughs> O ne lan? Arkadaşlar bu ne lan? 4-0 mı? Paris. Messi de burada. FC Barcelona 0 yenilmiş lan. Şimdiki Camp Nou. FC Bar, FCB. Paris'te Camp Nou. Camp Nou kupa maçı. Gol oldu lan. Bedavadan gol attı lan. Messi gol yapıştırdı penaltıyı. 3-0 mı? Gol attı 3-1. 3-1 ama Messi'nin takımı daha uzun. Barcelona uzun. FCB. Uzatmalar vurdu. Gol. Evet, böyle gol olmuştu arkadaşlar. Neymar gol attı.
BC Fransız Barcelona. Neymar gidiyor, Neymar. O pas verdi, gol. <laughs> Koşuyor. Arkadaşlar koçları ağlıyor. 6-1 mi? Messi geri mi döndü? Bayağı utanç verici baba, 6-1. Ne oluyor? Bar çakılmış. Messi. Goat Messi. Yes Messi. Her şeyi, gollerin hepsini <laughs> Neymar attı ama Neymar hiçbir şey yok. <laughs> Evet, Messi oturmuş şeyinde. Ne yaptı? Resim. Olur. Welcome back. Aa, Neymar. Neymar takım değiştirmiş. Paris'e girmiş arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Parayı çaldı. Yeni takım aldı Barcelona. Yeni takım girdi. Al al, bu ikisini aldı. Neymar gitti, iki kişi geldi. Roma ile maçlar olacak. Kornel vuruşu. Gol, ne oluyor? Kaleci anlamadı. Ne oldu? Parası bitti lan adamın. Yeni bir kişi daha aldı. Ne oluyor lan? Çık diyor odadan. Aa, Covid-19. Ne yapıyor lan klonu? Adamı klonlayacaksınız.
Adamın parasında hiçbir şey kalmadı. Aga be. Bu kim lan, bu da mı gidiyor? Ne oluyor lan? Adam <laughs> yok oldu lan. Yani yoksa hayal mi görüyor Messi? Geo. Messi. Vay be ne yapıyorsun? Kontratları gördüm orada. FC Barcelona'nın. Messi. Vay be. Tek Messi kaldı. Dembele de gitti. Ana Ronaldinho da gidiyordu küçükken. Messi küçükken Ronaldinho'ya dön dedi ama Ronaldinho da gidiyordu. Vay be. Onu izleyenler varsa arkadaşlar bilir. Messi. Messi yeni Messi oldu ha. O zaman çok küçüktü. Messi. Bu adam da bıraktı maçı. Vay be ne günlerdi günleri Messi. Ana bu adam da öldü. <laughs> Eski günleri hatırlıyor arkadaşlar. Ve Messi bu hareketten sonra kariyerine veda ettiler.
Dembele de gitti lan. Takım Dembele var. Bu Sokna var. Dembele. Nice Coin Wakes. Last Badamcı. Evet, Messi. Ha, Messi destekliyorlar. Messi yanları da almış saçlarını. Vay be, yeni takım girdikleri arkadaşlar. 2021 yılı ve 2022 yılı bu zamanlar. Messi. Bunlar da futbol oynuyor arkadaşlar PlayStation. <laughs> Sü Ronaldo'nun sü hareketi. İşte 2018 FIFA World Cup'ı alması lazım. Ne gol attılar lan? He, bu eski hatırladı. Onlar kazanmıştı ve bu çakma galiba. Bu kupa çakma. Astırmış olsun. Ya bu şey değil mi lan? Gitmişti bu. Neymar bu değil mi? Neymar. Spor yapıyor. 2021 kupası da var. Paris Ron şey kupası lan. Üstündeki şey değil mi? Roma. Aa, son bir gün. Day 1. Vamos. Day 1 bu kupayı almak için. Ve bakalım alacak mı? Aa, bunlar şey değil mi lan? Araplar değil mi? Araplarla maçları var.
2-1 Araplar önde. Al-Khair. Arabistan. Araplarla maçlarında kaybettiler. Messi'nin hayranı. Ya, yoksa Messi'nin oğlu mu? Meydat. Aa, Messi'nin ailesiymiş lan. Karısı, çocuğu. Alamadı yine şey ya. FIFA War Champs maçı kupasını yine alamadı. Where with you. Sen yani. You. You. Evet. Training ground. Lego. Diyor bu sefer yap bunu. C. Bakalım kepçe kola var lan. Evet arkadaşlar. Dybala bile var. Gol. Messi. Aferin Messi. Evet arkadaşlar. Messi'nin takımı artık full Messi için mücadele yapıyorlar. Hepsi kan ter için. Messi'nin adamları tekrar vurdu. Ve Avusturya Angela'ya. Messi gol attı.
Ve yine gol. Tuttu. <laughs> Eller acıdı. Gol. <laughs> Yan taraftakilerle hareket yaptı Messi. Çok iyi bir çalım. Ve işte final maç. Başlayalım. 2022'de alacak mı onu? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ve maçı başlıyor. İlk ve son maç Messi bu şey için arkadaşlar. Bu kupa için günlerini günlerine kat ve 2022'ye geldi sonunda. O kadar gün istedi bu kupayı ama 2022'ye nasip olacakmış. Yani kaç ay geçti. Kaç yıl daha doğrusu. Kepçe kulak. Lan. Aa, bilerek penaltı verdirdi. Gol. 1-0. Oo, gol attı yine. Di Maria. Kepçe kulak ismi Di Maria'ymış. Ne yapıyorlar? Fransızlarla maçları var. Ne oluyor? Gol atacaklar mı? Atacaklar galiba. Aa, bilerek bıraktı Messi. Messi. Ya bu Messi değil. Bilerek bıraktı penaltı kullanması için. Adam kendini bilerek yere attı. Lan hain adam kendini bilerek yere attı lan. 2-2'ye getirdiler. 81. dakikada 2-2. Ve gidiyorlar.
Messi son. Baktı 2-2 ve 90 dakikaya çok girdiler. Hop. Oh, ne? Gol. Adamı çıkarttı ama sonuçta çizgi geçmiş. Dirsek vurdu. Bir şey olmadı. İtiraz yok lan. Ama dirseğe vurmuş lan. 3-3. Messi sinirli. Messi vurdu. O adamın ayağına değdi. Kafa golü. He, çıktı lan. Bunu vursaydı 120. uzatmalarla birlikte 120. dakikaya geldi ve penaltı vuruşları vurulacak. Acaba alacaklar mı? Şey penaltı diyorum. Uzatma vuruşları vurulacak. Oo, bir gol attılar. Fransız bir gol. Fransa bir gol attı. Messi takımı Messi golle Messi de bir gol attı. Final turu son. Oo, tuttu. Gol. Demek ki iki gol attılar. Onlar bir gol attı, bir gol atamadılar. Fransa hile yapıyor değil mi? O da çıkarttı eşek. Yan taraf attı. <laughs> Bak, hakem böyle bebek beşik zannediyor ya. Lan onlar hiç gol atamamış lan. İki boş, iki dolu atmış. Ve bakalım. Bakalım Messi'nin takımı vurursa bu kupayı alacaklar. Vuramazsa uzatmalara girecek. Ve kale genişliği büyük. Messi bakıyor. Evet, derin, herkes odaklı ve gidiyor mu? Ve gidiyor mu? Ve gidiyor mu? Ağır çekim, ağır çekim. Kan terler içinde, kan reva ve vurulurken ve gidiyor. Hayır. Oo. Gol. Yes. Yes, budur. Gol attı. Herkes kaleci bile ne olduğuna bakıyor lan. Ne oldu? Gol. Messi dedi ki gol mü acaba? Messi gözüne kapalı, herkes koştu. Wow, arkadaşlar. Arkadaşlar ülke yıkılıyor. Fransa kaybetti. Ülke Messi'nin takımı sonunda dedi ki sonunda bir kupa. Vay be, herkes <laughs> ağlıyor, gözyaşlarına oldu. Messi şaşkın hala. Messi hala diyor aldık mı, inanamıyoruz. Messi de gözleri doldu, ağlamaya başladı. Messi ağlayacak. Ve aga izli lan. Eski günlerini hatırladı. Burada vurmuştu, almışlardı. Bunlar kazanmıştı. Gervan kazanmıştı. Messi kaybetmişti. 4-0 Gervan. Germany.
Ve şimdi Messi kurduğu hayalin düşlerin hepsinin kaldırdı arkadaşlar. Aga be. Buraları izlemiştik. Ve sonunda bu maçı da 4-3 yenmişlerdi. Ve Messi tekrar gözleri yaşlı ve bakıyor. Ve kupa Messi Gil'in takımının oldu ve Fransız Barcelona. Barcelona mı lan bu? Burada fazla takım bilmediğim için arkadaşlar bu sefer. Aldı lan sonunda. Yes! 2022'de ilk Messi'nin takımı FIFA Champions kemer şeyini aldı. Kupasını aldı. Balonlar bırakıyor, herkes Messi diyor. Messi aga be. Messi, Messi, Messi. Messi, Messi, Messi. Ana Messi'nin karısı bile alıyor. Messi, Messi, Messi. Vay be, takımı Messi için uğraştı arkadaşlar. Ana öptü kupasını. İşte arkadaşlar final bölümüne geldik arkadaşlar. Final bölümü güzel bir final bekliyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir like atarsınız artık Messi'ciler. Burada atarlarsa gol, şey gol diyorum, atarlarsa gol gibi like'larını biz de çok iyi oluruz. Gol gibi yeni gelenler olursa, gol gibi abonelerini atarlarsa alırız. Çünkü arkadaşlar en baştan en sona bak. Ronaldo'larla maçları, şeyleri. Evet arkadaşlar, o zaman hep büyük ekrana geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoya güzel bir like bekliyorum çünkü Messi kupasını kaldırdı arkadaşlar. Ve 2022'de kupasını kaldırdı. Siz de Messi'ciler buradaysa gol gibi like'larını, gol gibi abonelerini olup zillerini açarlarsa, bizi de desteklerlerse arkadaşlar çok iyi olur. Bu videoya 30 veya 40 like bekliyorum arkadaşlar. Umarım daha büyük zirvesi de olur. Evet arkadaşlar, ne kadar çok şey yaparsanız biz de o kadar sizler için bir sürü etkinlikler düzenleyeceğiz. Onun için arkadaşlar abone olun, like'lar atın. Bu Messi'nin hikayesinde finaline geldik. Final bölümüne güzel yaraşır bir like atın ve Messi'nin hak ettiğini simgesini yapıştırın arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? O zaman sizle şimdi görüşürüz arkadaşlar. Herkese hoşça kalın. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Bir sonraki videoda bay bay arkadaşlar.